Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhaba. Umarım iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz yerinizdedir. Yeni bir videodan beraberiz. Bugün güzel bir konu işleyeceğiz yine. Ama videoyu geçmeden bir videomu beğenirseniz sevinirim. İnanın beğeni az geliyor. Kanalımızda bu arada 14.000'e yaklaştı. Herkese teşekkür ediyorum. Güzel büyüdük ama son zamanlarda işte şehir dışına çıktığım için normalde daha hızlı büyüyorduk. Video çekemediğimden büyüme hızımız biraz yavaşlaştı ama yine yavaş olsa büyüyoruz. Herkese bu konuda teşekkür ediyorum. Şimdi bugün yine güzel bir konu işleyeceğiz. Ama ona geçmeden önce yine şöyle hayvanlara bir bakalım. Şurada bir tavuğumuz yatıyordu ama kalkmış başka yere mi yumurtlamaya gitti. Bizim tavuklar da şuraya yumurtluyor. En çok sevdiği yer bu buzağın hatılı. Yani buzağı da çok rahatsız ediyor. Tavukları yemeye falan çalışıyor. Yalıyor ama tavuklar yine buradan vazgeçmiyor. Her neyse arkadaşlar. Bugün konumuz simental mi beslemeliyim, Jersey mi beslemeliyim, Holstein mi beslemeliyim, Montofon mu beslemeliyim? Irk tercihi yapacağız. Irk seçim yapacağız. Öyle söyleyeyim. Bu düvemizin de bir rahatsızlığı varmış gibi. Unulayıp duruyor. Şöyle bir bakalım hayvanlara. Böyle hayvancılık yapıyorsanız mutlaka günde 2 sefer, 3 sefer hayvanlarınızı kontrol etmeniz lazım. En azından bir kamera olsa telefondan dahi kontrol etseniz olur. Canlı hayvan sonuçta. Bir de bağlı besi, ip dolanır, zincir dolanır, bir yere takılı kalır, hatıla devrilir. Yani hayvancının türlü türlü sıkıntıları var. Ha, şuradan şunu da söyleyeyim. Kamerada taktıracağım buraya. Bir şu köşeye, bir şu köşeye, bir bu ahıra, bir şu ahıra ve evin etrafına 2 tane daha taktıracağım. Bu uzaktan izlemeli olanlardan taktıracağım, bu Wi-Fi ile izlenenlerden. Eğer kameraya karşı şey olanlar varsa, bilgisi olanlar varsa bana bir yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Hangisini taktırmalıyım, neyi önerirsiniz? Kullananlar bir yorum yaparsa sevinirim. Bana bir yardımcı olun. Çünkü inanın kamera konusunda hiçbir bilgim yok. İnternete girip araştıracağım. Hangisi denk gelirse onu alacağım, açık söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar konuyu fazla uzatmadan ben yine her zamanki gibi şöyle notumu aldım. Videoda yanlış bir şey söylemeyeyim diye. Şöyle yakın çekimi alırsak onu da size şöyle göstereyim. Hangi ırkı beslemeliyim diye de buraya yazdım. Jersey, Montofon, Simental. Neden Holstein almadım derseniz, Holstein belli başlı bir kendine göre bir ırk. Yani şöyle söyleyeyim. Holstein besleyen adam süt satacak arkadaş.
Sütçüye süt satacak. Eğer sütçüye süt satmak istiyorsanız Holstein'dan başkasını beslemeyin. Yani simentaldir, mondofondur. İnanın sütçüye süt sattığınızda size zarar. Holstein'in verdiği sütü çoğu hayvan vermez arkadaşlar. Bu bir gerçek. O yüzden buraya benim gibi parakende süt satanlar için Jersey mi, Montofon mu, Simental mi, hangisini beslemek istediğinizi ona göre karar verin. Şimdi bunları ben açıklayacağım ama mesela bizim bu yörenin İç Anadolu bölgesinin hayvanı Mondofon'dur. Montofon bizim bu İç Anadolu bölgesinin vazgeçilmez bir hayvandır. Zaten bu Montofon, saf Mondofonlar bir tek bizim İç Anadolu bölgesinde kaldı. Çoğu yerde bitti bu Mondofonlar. Mesela Jersey Trabzon hayvanıdır. Simental daha doğrusu yani Simental'e taşlıksız düz yer olacak, ot bol olacak, fazla gezinmeyecek. Böyle bir yer olması lazım. Şimdi ben böyle anlatıyorum. Bu benim anlattığım İç Anadolu çevresi, işte doğuyu da içine alacak şekilde anlatacağım. Siz de ona göre karar verin. Şimdi Jersey'den başlayalım. Jersey Karadeniz ırkı dedim ama bu ırkın da kendine göre şeyler var. Dayanık açısından, süt açısından. Ben sadece böyle genelleme anlatacağım. Siz de ona göre kendiniz karar verirseniz iyi olur. Şimdi bakın, arkamızı döndük. Daha önce dedim ya kamera şart. Bakın hayvan hatıla çıkmış. Az daha çıksa hatılın içine girecek. Bir ters dönse yani Allah göstermesin. Akşam gidiyoruz biz bu ahıra. Gelene kadar ölecek yani, mundar olacak hayvan. Ama kamera olsa istediğimiz dakika izleyebiliriz. Her neyse arkadaşlar. Şimdi Jersey, Montofon, Simental. Ben buraya ilk önce hayvan ırklarının artı yönleri, sonra da eksi yönlerini yazdım. Şimdi Jersey ufak hayvandır. İnanın şu buzağdan az daha büyük Jersey'ler. Ben size öyle söyleyeyim. Yani boyu şunun kadar oluyor. Ama zayıflık konusunda bunlar gibi bir şey. Jersey fazla kilo almıyor arkadaşlar. Şimdi Jersey az yer. İnanın yani az yer hayvan. Çünkü küçük hayvan her zaman az yer. Az yediği için de bu bize bir artı. Sütü çok yağlı olur. Yağlı olduğu için de zaten mesela biz sütü 20'ye satıyorsak Jersey sütü 30 liradır. Jersey'in sütünün üstüne daha süt tanımam. Manda yoğurdudur. Manda sütüdür. Jersey'in eline su dökülmez. Ha tabii onun da kendine göre artıları var. Ama Jersey gerçekten yağlıdır. Mandadan daha yağlıdır. Sütü yani böyle manda sütünü ve Jersey'in sütünü yoğurt yaparsanız Jersey'in daha yağlı sapsarı olduğunu göreceksiniz. Manda yoğurdu kaymak yönünden iyidir ama beyazdır, yani yağlı değildir. Neyse hiç o konulara girmeyelim. Biz şimdi Jersey, Montofon ve Simental'den gidelim. Jersey'in dişi buzağısı paradır. Erkek buzağısı para etmez arkadaşlar. İnanın erkek buzağısı kuzu fiyatına alırsınız, öyle söyleyeyim. Ama dişi buzağısı paradır. Bu bir artı yönü. Şimdi eksi yönüne gelirsek Jersey dayanıksızdır. İnanın gördüğüm en dayanıksız hayvanlardan biri Jersey'dir. Holstein ve Jersey başa baş desem yeridir. Hatta Holstein'dan daha dayanıksızdır Jersey.
Buzağları ilgi ister. Mesela bizim mondofon buzağlardır, işte simental buzağlardır. Fazla ilgi istemez. Sararsınız meraya, Mevlam gayra derseniz ve büyür yani o buzağı. Ama Jersey'de öyle değil. Azıcık bir soğukta ceyranda hastalanır, ishal olur, ölümleri oranı fazladır. Çünkü zaten ceylan gibi bir hayvan bunlar. Ufak tefek doğum yapıyor. Bu yönden de yani bebek gibi ilgi göstereceksiniz. Yeri kuru olacak, sıcak olacak. Ha, bizim hayvanların yattığı yeri falan görüyorsunuz. Ama yine büyütüyoruz. Dayanıklı oldukları için. Ama Jersey'de öyle değil. Buzağlar ilgi ister. Bayağı ilgi isteyeceksiniz. Yani kışın soğukta falan koruyacaksınız. Böyle dışarıda kulübelerde falan büyüme pek olacağını zannetmiyorum. Büyüyorsa da dediğim gibi ilgiyle büyür. Başka türlü dışarıdaki o buzağı kulübelerinde bu buzağlar büyümez. Jerseylerin buzağları. Zayıftır, et tutmaz. Arkadaşlar, Jersey'in erkek malı para etmez. Daha önce dediğim gibi bunun para etmemesinin sebebi erkeğin bir özelliği yok. Yani besi alsanız et tutmaz. Kurbana besleseniz et tutmaz. Besleseniz 10 kilo yem verseniz yediğini inkar eder. Bu yüzden Jersey'in erkek hayvanı pek tercih edilmez. Dişi hayvanı da besi yönünde tercih edilmez. Yani Jersey sadece süt ve dişi buzağı da alacaksınız. Zaten Jersey'in de dişi spermaları çok yaygındır. Çünkü erkeğe para etmediği için spermalar arasından dişileri seçerler. Sadece dişi sperma atarlar Jersey'lere. Çünkü erkek doğurursa siz ondan zarar edersiniz. Zayıf, et tutmaz dediğim gibi meraya gitmez Türkiye şartlarında. Arkadaşlar, bu Karadeniz için de geçerli. Türkiye'nin belli başlı yerleri için de geçerli. Jersey pek fazla meraya gitmez. Böyle yediği ot önünde olacak. Yeşillikler işte regras dikeceksiniz. Fazla gezinmeyecek. Güneşin altında fazla durmayacak o hayvan. Dediğim gibi Jersey biraz dayanıksız. İlgi isteyen bir hayvan ama sütü 10 numara 5 yıldız. Dişi buzağı alırsanız da öpün başınıza koyun. Acayip paralar kazanırsınız Jersey'lerde. Şimdi simentale geçelim. Mondofon yazdım ama biz simentalden devam edelim. Simental'ın sütü yağlıdır bir kere arkadaşlar. Jersey'e göre azdır ama sütü Holstein'e göre yağlıdır. Mondofon'dan hemen hemen aynıdır simental'ın sütü. Buzağısı pahalı. Evet, şimdi şu konuya gelelim. Arkadaşlar, bizim Türkiye'de bir şu gerçek ki eğer rengi kırmızıysa 10 bin lira fazladır o hayvan. Biz simentale aşığız. Ben de dahil olmak üzere bir tane renkli bakın. Simental attırdım. Simental, simental. Yani böyle renkli mala biz hastayız. Hatta safına daha hastayız. Rengi kırmızıysa pazarda o mal 10 bin lira fazla. Simentalin de buzağısı ve kendi para ediyor. Ölüsü bile para yazmış. Simental hayvan arkadaşlar acayip et tutar. Dişi hayvanınız mesela yaşlandı, kestireceksiniz. Üstündeki eti kestirseniz bile ölüsü bile para eder. Et yönünden iyi paralar kazanırsınız. Mesela biz şunda simental ırkı var. Ahırımızda en kilo hayvan bu. Tam simental de değil. Mondofon akbaş. Yani mondofona simental atılmış. Bu hayvan çıkmış ortaya ve kilolu yani kestirsen bile ne Yani beni üzmeyecek rakamları bana kazandırır. Ama diğer hayvanlarda öyle değil. Mesela Holstein'da özellikle hiç öyle değil. Kestirseniz bile az paralar kazanırsınız. Tabi onun da ona göre artıları var ama biz şu an simental anlatıyoruz. Ölüsü bile para yazmışım. Ölüsü bile paradan kastım bu. Kestirseniz bile iyi güzel paralar size bırakır. Etlidir. Simental etçi bir ırktır arkadaşlar. Hem et hem süte çalışır. Kombine bir ırk. Genelde simental sevmeyen kesim de var. Ama çoğu kesim, Türkiye'nin %90'ı simentale bayılır. Rengi kırmızı olsun bizim olsun derler. Pazarda en çok satılan mal simentaldir. Simental olduğu zaman hem müşterisi çok oluyor hem iyi paralar satılıyor. Simental 10 numara 5 yıldız bir hayvandır. Şimdi simentalin kötü yanlarına geçelim. Tırnak problemi. Arkadaşlar simental ağır bir hayvan olduğu için daha önce dedim etçi bir. Ağır hayvanı taşıyan tırnaklar her zaman sıkıntıdır. Mesela Jersey taşıyan tırnak mı, simental taşıyan tırnak mı daha güçlü olması lazım? Tabii ki de simentali. Tırdan örnek verecek olursa tonaj attırdığımız zaman yollar ne oluyor? Allah bullak oluyor, böyle eğiliyor, bükülüyor. Aynı o misal hayvanın da ağır olduğu için tırnak problemi simentallerde çok görünür. Bunun da sebebi hayvanın ağır olmasından dolayı tırnak problemi çok görünür bunda. Geniş alan isterler. Simental mesela ben şurada simental bakın. Burada simental yani saf bir simentale baktığım anda burada en fazla iki hayvan bakabilir. Çünkü simental geniş olduğu için yani 3 hayvan bakabilirim. Dördüncü hayvanı bağlayamam. Ama normal bir ırklarda ben buraya 4 tane hayvan bağlıyorum. Simentalde öyle olmaz. Simental eğer bağlı beside ve açık beside geniş alan ister. Genelde bağlı beside geniş alan ister. Bunun sebebi hayvan cüsseli zaten. Ufak yere sığmaz. Yatması kalkması rahat olacak. Ağır olduğu için kalkması bir ayrı bir dert, yatması bir ayrı dert. Tonajlı araba gibi düşünün. Kaldırırken zor, durdururken frene bastığınız kayar. Öyle bir örnek verebiliriz. Meraya gitmez Türkiye şartlarında demişim. Arkadaşlar simental hayvan dağ depe gezemez. Dağ depeye vurduğunuz zaman ayakları parçalanacaktır. Bunu ne demek istediğimi dağ tepeye vuran adamlar iyi bilir. Şimdi diyenler olabilir. Benim simentelim var. Dağa çıkarıyorum. Hiç tırnak problemi yaşamıyorum. Arkadaşlar senin simental kırma bir hayvandır. Tam orijinal simental değildir. İnanın bir meraya çıkarın hayvanı. Dağ depe değil düz alana çıkarın. Hafiften bir taş olsun. Bu hemen tırnakları patlayacak. Hayvanlar meradan istediğiniz gibi yararlanamayacak. Simentalin merası kısa olacak. Otları uzun olacak. Aynı Kars'taki gibi ama taşlı olmayacak. Ve damın etrafında yayılacak. Damın etrafında dediğim yani ahıra yakın olacak. Uzun mesafelere gitmeyecek simental. Giderse tırnak sorunu yaşarsınız. Ayak problemi yaşarsınız. Şimdi gelelim Mondofona. Eskilerin hayvanı, Türkiye'nin de vazgeçilmez hayvanı Mondofon. Şu an azalma döneminde. Yani Mondofon bayağı azaldı Türkiye'de. Çünkü simental ön plana çıktı. Eskiden Mondofon'du. Yurt dışından simental geldi. Simental geldiği için Mondofon rağbet azaldı. Öyle azalınca da işte hayvan sayısı azaldı Mondofonlarda. Şimdi Mondofon'un sütü yağlıdır. Bana göre simentale göre Mondofon'un sütü daha yağlıdır. Ama simental hemen hemen beraber diyebiliriz.
Sütü lezzetlidir. Arkadaşlar, Mondofon sütünün inanın lezzetlidir. Bunu simental ve mondofon besleyenler ayrı ayrı pişirip tatsınlar. Benim ne demek istediğimi anlayacaklar. Sütü gerçekten mondofon lezzetlidir. Mondofonun vazgeçilmez özelliği, bakın buraya da yazmışım, dayanıklı. Arkadaşlar, mondofonun üstüne dayanıklı hayvan tanımam. İnanın şimdi hep şu örnekten veriyorum. Diğer videolarımda da anlattım. Bu ineğimiz ölecek, doğum felci geçirdi. Yanlış uygulama yaptı veteriner. İnanın bu hayvan 2 hafta şurada yatılı kaldı. Biz bunu ağız yoluyla pekmez verdik, su verdik. Yani kalkamadı hayvan. Önüne leğenle yem verdik, elimizle besledik. Ve hala ayakta. Bakın hala etkileri de gözüküyor. Bakın kuyruğu koptu. Fazla ilaç yaptığımızdan tüyler daha yeni yeni çıkmaya başladı. Memesi şey oldu. Heh, bakın dayanıklılık açısından şunu da söyleyeyim. Bu hayvan 2 hafta yerde yattı. Hem hayvan yeni doğum yaptı. Sütü 30 litre bu hayvanın, yani sağmıyoruz yerde yattığı için süt olabildiğince torbada duruyor. Ağız sütü dahi torbadaydı bu hayvanın. Bakın memesinin biri küçük biri büyük. Şöyle yakın çekime. Bu da maftitis geçirdi arkadaşlar. Maftitis geçirdi. Bu ineğimizin memesi kördü. Ayağa kalktı bu ineğimiz. Bir baktık ki bu ineğimizin iki memesi kör olmuş. Arka iki memek yattığından dolayı, sağmadığımızdan dolayı süt içinde kaldığı için torbanın maftitis oldu. Ama sonra bir ay sonra bu memeler kendiliğinden açıldı. İnanın bu mondofonun yerinde biri olsaydı, başka biri olsaydı bu torba açılmazdı. Dayanıksızlığından, hayvanın ırkından dolayı böyle diyorum. Eskiden simentalim de vardı. Şahsen kendim de biliyorum, maftitis oldu, bir daha düzeltemedim. Bir de o durduğu yerde maftitis oldu. Bu hayvan dayanıklı olduğu için bakın memesi açıldı. Şu an kör falan yok. 4 memekten de süt geliyor, sağıyoruz. Ama etkileri hala üzerinde. Bakın bir memek yukarıda, bir memek aşağıda. Ama gayet sağlıklı yerinde, yani sağlık durumu yerinde. Ha şunu da söyleyeyim. Memesinin kör olmasını geçtim. Yani memesi açıldı diyorum ama inanın bu mondofonun yanında başka bir hayvan olsaydı hoştan veya simental kesinlikle ölmüştü. Yani hatta biz bu hayvana ölecek gözüyle baktık. Kasap çağırmıştık. Zar zor iyileştirdik. Bu hale getirdik. İnanın mondofonun üstüne dayanıklı hayvan tanımam. Ayakları sağlam. Şimdi bu hayvan mondofon için söylüyorum. Gerçekten mera hayvanı. Meraya mondofondan daha iyi giden hayvan tanımam. Angus'tur işte, etçiktir işte, neydi, lümüzündür. Bunların dışında, hatta lümüzün de geçtim, Angus'un dışında mondofondan daha meraya iyi giden, ayakları sağlam hayvan tanımam. Gerçekten tırnak problemi az yaşarsınız mondofonda. Meraya uygun. Gerçekten dağ tepe gezer. Hem dağ hayvanı hem düz alan hayvanı. İnanın dağ keçisi gibi dağlara falan tırmanır. Zaten bizim köy dağlık bir yerde ve bizim köyde mondofondan başka hayvan beslenmez. Gerçekten 10 numara hayvandır. Yani dayanıklı açısında dediğim gibi üstüne basarak söylüyorum, mondofon üstünü tanımam.
Kötü yanıysa buzağı tercih edilmez. Bakın bu da mondofon. Siyah tam hoştan yani orijinal değil ama bunu pazara götürün. İnan bunun yüzüne bakmazlar. Ama şuna geldiğin zaman kafası beyaz, renkli hayvan olduğu zaman, simental kanı olduğu zaman hemen direkt alırlar. Mondofonun tek kötü yanı bana göre buzağları simentale göre az tercih edilmesi. Şimdi hangi ırkı beslemeliyim diye başlık attık. Yeni hayvan besleyeceklere kesinlikle şöyle söyleyeyim. Mondofondan başlasınlar. Ondan sonra simentale geçsinler. Mondofonda bir acemiliğini atsınlar. Çünkü hayvancılığa yeni başlayanların genelde tek sıkıntısı ilaç. Hayvan hastalanıyor, yanlış besleme yapılıyor, yanlış işte bağlamadır, yanlış ahırdır. Hayvan hastalandığından ilaçlara çok fazla para harcıyorsunuz. Eğer mondofonda başlarsanız ilaç masrafınız az olur. Bir sene iki sene baktıktan sonra acemiliği bu hayvanlarda atın mondofonlarda. Sonra başlıyorsanız simentale başlayın. Benim öngörüm bu şekilde. Ama mondofondan şaşmayın. İnanın şu ayarda saflıkta bir mondofon bulsam, yani bu mondofon değil bromsiz. İnanın bunların hepsini satıp 3 tane mondofon yapmayı düşünüyorum burayı. Ama bu ayarda mondofon bulamadığımdan bir de dışarıdan hayvanı pek almayı sevmiyorum. İnanın zamanında biz de yeni başladık. 3. senemiz bu sene. Dışarıdan hayvan aldıkça sıkıntı bitmiyor. Kendi hayvanınız dışarıdan alınan hayvana her zaman iyidir. Dışarıdan ne kadar az hayvan alırsanız o kadar iyi. Bir sefer alın. Ondan sonra alttan gelen yavruları büyütün. Bu da size bir tecrübe olarak tavsiye veriyorum. Diyeceklerim bu şekilde arkadaşlar. Yeni hayvana başlayacaklara kesinlikle mondofonla başlamalarını söylüyorum. Bu videomuz da bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi günler.